Hocam merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. 1 yaşından küçük bebeklerde inek sütü alerjisi ile ilgili çok fazla annelerimizden sorular geliyor. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Evet. İnek sütü alerjisi açıkçası çok eskiden beri bilinen bir şey değil gerçekten.
Yeni değil mi?
Son 10 yıl içinde yavaş yavaş böyle doktorların gündemine yerleşip ve tanı sıklığı da artmış bir durum. Giderek daha sık tanı konuyor bebeklere. Yani çok sık da görüyoruz diyebiliriz. O kadar da nadir değil açıkçası. Biz özellikle alerjistler olarak çok sık görüyoruz. Şimdi bu bir yaşından küçük bebeklerde oluyor. Genellikle bebek anne sütü aldığı dönemlerde pek bir problem yaşamıyor. Eğer anne çok aşırı miktarda süt ve süt ürünü tüketmiyorsa bu genellikle bebeğin ek gıdalara başlandığı, bebeğe böyle işte 5 aylık, 4 aylık dönemlerde ortaya çıkan bir şey. İnek sütü alerjisi diyoruz. Şimdi bunun değişik formları var. En şiddetli ve en tehlikelisi anafilaksi dediğimiz, size şöyle tarif edeyim. Nasıl arı sokunca şoka giriyor hastalar ya da bir penisilin iğnesi, penisilin alerjisinde iğne yapılır yapılmaz şok tablosu gelişiyor. Aynen onun gibi bir şey.
Hı hı.
Bebeğe ek gıda olarak yoğurt, peynir veya bu formüla mamalardan anne başlıyor ya da bir muhallebi yedirmek istiyor. Hemen bebekte ani bir kızarma, kusma, işte tansiyonunun düşmesi, bayılma, yani bildiğiniz bir şok tablosu.
Çok ciddi bir tepkiler.
Çok ciddi bir tablo ortaya çıkabiliyor. En korktuğumuz, en korkulan şekli budur. Onun olabilir tabii tabii.
Hocam azıcık bile katılsa da mı oluyor?
Yani miktar da önemlidir ama çok az, böyle daha bir kaşık verdik ya da işte çocuk bir lokma bir peynir yedi filan der anneler.
Hmm.
Hemen bir anda işte kızardı, kaşınmaya başladı, döküntü döktü filan şeklinde tarif ederler. Bu olabilir. Bu çok tehlikeli bir tablo. Hemen bebeği alıp hastaneye koşuyor anneler tabii. Onun dışında hiç böyle olmadan ve tanısı daha zor olan, çocuk doktorlarının da halen günümüzde tanımlayamadığı, tanısını atladığı bir tablo var. Buna biz enteropati diyoruz.
Hı hı.
Buna bağırsak alerjisi diyor insanlar, yani o şekilde tarif ediyorlar. Bu da gene süt ürünlerini bebeğe vermeye başladıktan sonra Bebekte bir ishal, böyle bir sulu kaka, mukuslu, mukus dediğimiz sümük gibi yapış yapış böyle içinde kakanın böyle bir madde olması, çok sık çocuğun kaka yapması, kolik dediğimiz karın ağrılar, huzursuzluk, işte çocuğun uykusunun bozulması, kusma, kilo alamama. Bunlar hep bir yaşından küçük bebekler, böyle 5 aylık, 6 aylık. İşte çocuk doktorlarıyla işte idrar tetkikleri, idrar kültürleri, tabii o da yapılır kilo almayan çocukta ama hani hiç akla gelmiyor yani, her şeye bakılıyor. Bu bir inek sütü alerjisi mi acaba diye birçok çocuk doktorunun aklına gelmeyebiliyor. Bu arada anne yoğurt vermeye devam ediyor, peynir vermeye devam ediyor ya da kendisi süt ürünlerini tüketiyor. Çünkü anne sütünde biliyorsunuz annenin yediği her türlü besin antijeni mevcuttur. Dolayısıyla çocuğun şikayetleri de bir türlü geçmiyor, bu şekilde devam ediyor. İkinci tablo bu. Gene kolit dediğimiz bir tablo var. Aynı büyük çocuklarda da erişkinlerde görüldüğü gibi kolit oluyor bebekler inek sütü alerjisiyle ilgili. Bunda da kakada kan çıkıyor. Bebeğin kakasında anne böyle az az giderek artan kanlı mukuslu bir kaka. Onun dışında çocuğun hiçbir şikayeti olmayabiliyor. Tabii bu da anneyi çok panik ortaya çıkartıyor. Yani kakasında kan görmek anneyi çok korkutuyor. Üçüncü klinik tablo bu. Gene egzama olabiliyor inek sütü alerjisi olan bebekler. Bebekte böyle minik minik toplu iğne başı büyüklüğünde böyle bizim papül dediğimiz döküntüler, kaşıntılı, çocuk huzursuz, uyuyamıyor, onları kaşıyor kaşıyor, onlar sulanıyor. Bildiğiniz egzama tablosu.
Eyvah.
İşte yüzünde, gövdesinde, ekstremite kol bacakların dış yüzlerinde filan böyle azalan artan, azalan artan atopik dermatit dediğimiz, atopik egzama dediğimiz bir egzama tablosu ortaya çıkıyor. Bu şekilde en sık gördüğümüz klinik tablolar, klinik prezentasyonlar bunlar. Dört farklı anafilaksi, işte egzama, kolit ya da enteropati dediğimiz bağırsakla ilgili formlar oluyor.
Peki hocam inek sütü mü yapar sadece, keçi sütü falan mı vermek lazım?
Şimdi hiç öyle bir şey yok. O çok büyük bir hata olur.
Adı
Sütün içinde beta-laktoglobulin diye bir protein var. Sütün içinde birçok proteinler var biliyorsunuz. Bunların içinden en çok beta-laktoglobulin denilen protein bu alerjik tablolara neden oluyor. Bu beta-laktoglobulin keçi sütünde de var, inek sütünde de var.
Adı böyle ama bütün süt.
Her türlü sütte var.
Hayvansal sütlerde.
Tabii eğer anne süt ürünü tüketiyorsa annenin sütünde de beta-laktoglobulin bebeğe geçiyor aynı şekilde.
Yani bu beta-laktoglobulin denilen proteine karşı bir alerji.
Anladım.
Yoğurtta, peynirde biraz daha az, sütte daha çok. İşte inek sütünde daha çok, keçi sütünde biraz daha az ama yok değil yani.
Anladım.
Var.
Tedavisi nasıl hocam?
Şimdi tedavisi Allah'tan bu ne denir tehlikeli olabilen, çok anneleri sıkıntıya düşüren, kolay değil.
Saydığınız zor mu?
Yani süt bebek için çok temel gıda.
Çok önemli.
Evet, bunun tedavisi eliminasyon dediğimiz süt eliminasyonu. Allah'tan çok uzun sürmüyor, demin onu söylüyordum. Bir yaş civarında bu geçiyor. Bu tablo ortaya çıktığında biz anneden derhal sütü kesiyoruz. Anne hiçbir şekilde süt ve süt ürünü tüketmiyor. Örneğin tereyağıyla pişmiş bir pilav bile yemiyor. Tabii bu annede zor, annede bir kalsiyum açığına yol açabilir.
Zor bir hayat.
Çünkü anne süt dışındaki diğer besinleri, örneğin et, yumurta, onları tüketebiliyor. Hani bir protein açığı olmuyor, vitamin eksikliği annede olmuyor. Bir tek kalsiyum açığı olabiliyor süt ürünlerini kestiğimiz için. Onu da anneye dışarıdan kalsiyum vererek, takviye ederek kapatmaya çalışıyoruz.
Takviye ediyorsunuz.
Bebeğin anne sütü almıyorsa bebek ya da anne sütü artı ek gıdayla besleniyorsa bebeğe de özel mamalar yazıyoruz. Türkiye'de de bulunan bu var ya formülalar, hani bebeklerin normalde, evet normalde bebeklerin tükettiği, anne sütü alamayan bebeklerin tükettiği o formüla kutu mamaları gibi özel 3 farklı mama var.
Anladım. Marka söylemek istemediğiniz için söylemiyorsunuz.
İnek sütü alerjisi olan bebeklerde kullanılmak üzere. O mamaların tek farkı içinde o demin size bahsettiğim beta-laktoglobulin denilen alerjiye neden olan protein yok.
Anladım.
Bunlar hidrolizat, onu çıkartıyorlar içinden. Diğer formül aynı, formülalarla aynı, hiçbir başka bir farkı yok.
Anladım hocam.
O mamaları kullanıyoruz bebeğe. İşte bir yaşına geldiğinde yavaş yavaş zaten, evet bir yaşından sonra artık,
Azalıyor mu? Zaten genelde bir yaşından küçük bebeklerde diyorsunuz.
evet bir yaşından küçüklerde başlıyor. Sonra işte biz onları bir test yapabiliyoruz sütle, kanda bakabiliyoruz. İşte provokasyon diyoruz, çok tehlikeli bir tablo ortaya çıkmışsa anafilaksi gibi, onu kendi gözümüzün önünde başlıyoruz. Özel protokollerimiz var bizim bu inek sütü alerjisi olan bebeklerde bu durum geçti mi geçmedi mi anlamak kolay olmuyor.
Hı hı.
Bebek bir yaşına geldiğinde yapıyoruz bunları. Sonra bir problem kalmıyor zaten.
Anladım hocam. Son olarak besin alerjisinde oluşan Ya besin alerjisiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi en çok görülen besin alerjisi için süt alerjisini sayabiliriz.
Saydık. Hı.
Ama bu hakikaten çok, yani annenin hayatını karartan bir şey. Sabaha kadar ağlayan, kolikli, kusan, kilo alamayan, ne yapacağını bilemeyen bir anne haline geliyorlar.
Eyvah.
Yani bu inek sütü alerjisi çok sık görülüyor. Halbuki tedavisi olan da bir şey. En çok onu görüyoruz. Onun dışında yumurta örneğin. Yumurta alerjik bir gıdadır. Kuru yemişler, bazı anneler omega 3 var diye cevizi dövüp dövüp hemen bebeklere çok erken yaşlarda başlıyorlar.
Alerji yapabilir.
Yapıyor tabii, çok alerjik ceviz, fındık, fıstık gibi kuru yemişler. Kakao keza öyle. Anne mesela emziren anneler bu şokella, Nutella böyle hani o çikolata o tarz şeyleri çok tüketirse bebekte ortaya alerji çıkabiliyor. Kakao çok alerjik bir gıdadır.
Gluten alerjisi olan bebek var mıdır?
Gluten farklı bir şey. O alerji değil.
Besin alerjisi grubunda değil.
Onu besin alerjisi grubunda değerlendirmiyoruz.
Hmm,
Ona gluten enteropatisi deniyor. O farklı bir şey.
anladım.
Gastroenterologlar izliyor. Çölyak hastalığı diye bir şey var. Glutene duyarlılık. O pek alerji değil. Yani alerjiyle ilgili bir şey değil. Onu gastroenterologlar izler.
Bunu ayrıca bir söyleşi yapalım.
Evet.
O konuda da sorular var çünkü.
Bu bizim besin alerjisi böyle farklı bir şey. En çok işte alerji yapan besinler yumurta, kuru yemişler, kakao.
Domates, çilek belki.
Şimdi onlar çok korkulan tablolar yapmaz.
Hmm,
Domates deriyle temas ettiğinde bebeğin ağzının etrafı biraz kızarır. Yani çok fazla zaten yenen bir şey değildir domates. Çilek de öyle. Pişmiş çilek hiçbir şey yapmaz. Pişmiş domates hiçbir şey yapmaz. Çiğ olarak tüketildiğinde yapabilir. Yani o besin ne yapıyor bunlar? Bunlar da deride gene döküntü, kaşıntı, işte egzama, nadiren, daha nadir, inek sütü alerjisinden daha az sıklıkta görülüyor. Gene bu anafilaksi tablosu, bu fındık, fıstık, cevizle çocuk bir anda şişiyor, tansiyonu düşüyor. Yani böyle çocuklar da var, daha az sayıda olmakla beraber.
anladım.
Besin alerjileri bunlar ama en önemlisi bebeklerdeki inek sütü alerjisi herhalde.
Çok da güzel değindiniz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.